Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sero UFL kanalına, pardon. <laughs> UFL değil, Sero Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine aynı şekilde resmi bir vs 1 atılacağım. Bakalım bu sefer nelerle karşılaşacağız. E-Futbol gelecek arkadaşlar ama E-Futbol'da şu anda oyun yok diye biliyorum yani. Ama oyun açılınca arkadaşlar E-Futbol videosu da atacağım yani kanalı, bir şeyiniz olmasın. Şöyle dereceli maçı diyelim. Ya bu oyunda zaten çok aşırı sararak oynamıyorum. Hani onu da diyeyim yani. Geç abicim hadi. Ya bu oyunda o kadar zaten sarmıyor beni çok da. Bakalım neler olacak, neler yapacağız. Şimdi tamam, ben kırmızı formamı alayım hocam. Yok, uzatma olmasın. Lacazette, Martinez, Chilwell, Jesus Navas. Yani ortalama bir kadrosu var yani. Şimdiki kadrolara baktığımızda çok da iyi bir kadrosu yok. Evet ama oynayışını bilemem tabii. Momentum alırsa falan oyuncuların güçleri bir anda şey gibi olabilir yani. Çok güçlü olabilir arkadaşlar. Scholes verdi Daniel James. Daniel James'in ortası çok kötü bir orta. Mesela bu Daniel James'in arkadaşlar 110 mu ne? Bayağı bir iyi bir ortası var. Ama az önce açtığı ortayı gördünüz değil mi? Yani onu da bir adama atmasını ben bekliyorum yani. O kadar ortam var değil mi? O kadar özelliğim var yani. Evet, bana direkt pas attı. En azından beni uğraştırmadı yani orada top almaya. Scholes, Daniel James, Ronaldo. Ronaldo'dan arkadaşlar memnun değilim ya. Keşke almasaydım. Bir pişman oldum yani. Evet arkadaşlar, Courtois almam konusunda daha çok emin olmaya başladım. Yani bunu sattığım anda arkadaşlar gidip mesela Courtois alabilirim yani ya. Vallahi birader bizim çektiğimiz acı ya. Ya tabi bazen çok iyi kurtarışları da oluyor arkadaşlar ama bir Courtois performansı var. Bir de benim bu kalecinin bu sergilediği performanslar var yani. Hani artık arkadaşlar mesela PES 21'de de çok iyiydi Courtois. Artık hani boyundan mı, kaleciye çok mu uygun vücudu? Yani vücudu dedim hani boyu, kilosu falan. Yani ne bileyim arkadaş. Herhalde çok yani tam kaleciliğe uygun bir şey var.
Daniel James. Şu arkayı gördüm de. O anasının nikahıymış ya. Ben oraya atmak bile istemedim. Bomboş ortayı açtık. Ulan ulan. McTominay alamadık topu. Çok yanlış ya. Çok yanlış yaptık. Gol. Hastir. Direkten döndü. Vay arkadaş. Kesinlikle gol dedim ama. Direkten döndü topu. Şöyle Varane, Wan-Bissaka. Tekrar Bruno Fernandes. Bıraktın Ronaldo. Ronaldo'da gördün Daniel James. Daniel James arkayı gördün. Ronaldo. Aha. Çok güzel. Ya arkadaş verene kadar nasıl alabiliyor ya? Ya şu gerçeklik dışı ya. Arkadaş şu pas verene kadar gidip arkadan gelip alması gerçeklik dışı bir olay ya. Flash mı bu ya? Ortaya geç ortaya. Ya bu da çarpıyor, o da çarpıyor. Arkadaş. Vur lan Bruno. <laughs> Abi o ne zayıf bir kafa ya. Aha. Bana çarpıp dışarı çıktı. Neyse ikinci yarı Ronaldo'yu çıkartırız. Hernandez'i alırız. Belki daha iyi olur. Yok arkadaşlar Ronaldo'yu ben sevmedim ya. Çok güzel. O benim hatam. Onu ben kabul ediyorum. Ya benim hatamsa ben söylerim arkadaşlar. Benim hatam diye. Evet. Şuraya doğru atalım. McTominay var orada. İndirdin. Scholes indir. James. Bruno Fernandes. Çok güzel Luis Nani. Luis Nani açtı ortayı. Orta denemesek daha iyi olur. Bitirecek şimdi. Yok bitirmedi. Evet burada bitirdi bak. Aptal ya. Da orada bitirmiyor. Geliyor ben ta adamın neredeyse ceza sahasının dışına gelmişim. Maçı bitiriyor.
Lan. Al şunu artık. Bruno Fernandes. Ha, Ronaldo'ya şey alacaktık. Hernandez'i. Artık dışarı çıktığında Nani çok güzel top sürdün. Nani. Luis Nani. Tek başına kral. Tek başına sürdü ve attı. Çok güzel. Tamam hadi geç şunu. Şu Ronaldo'yu çıkartalım. Yerine Hernandez'i alalım. Devam. Evet. Ya güzel goldü ya. Aslında adamın defansı sanki yok gibiydi. Yani ben sanki böylesine yürüyüp gol atmışım gibiydi yani. Hop. McTominay alamadık topu. Scholes. Çok güzel pas. Hernandez'den de pas. Daniel James. Bıraktın Daniel James. Hernandez. Bırakamadın. Abi orada dümdüz koşacaktım değil mi? Benim hatam. Rijkaard çok güzel aldın topu. Bruno Fernandes. Hernandez koşuyor. Hernandez. Ya arkadaş. Ya bu nasıl olabilir ya? Ya bu gerçekten ama nasıl olabiliyor ya? Hızlı hızlı hızlanmaya baksana abi. 113 yani. Ya nasıl öyle yetişip daha mı hızlı yani stoperi? Anlamadım ki. McTominay. Nani ile şuta bak. Allah aşkına oyunun şut dinamiğine bakar mısın? Ne kadar kötü ya. Ya sert vurma yok oyunda abiciğim. Sert vurma yok. Oy üstüne vurdu. Ya oyunda böyle sert vurma şeyi yok ya resmen. Oyuncular da zaten sert vurmuyor. Bazen sert vuruyor. Neye göre bilmiyorum. Az önce vurduğu şutu gördünüz oğlum o adam. Bak mesela şu an sert vurdu. Şey Nani şut gücü kaç biliyor musunuz arkadaşlar ya? Öyle vurmaması lazım abi adamın. Yerden bile şey gibi sert gitmesi lazım. Benim hatam o.
Abi o zaman kaç şut gücü alacağız? 120 mi olması lazım sert vurması için artık yani? Naniye. Naniye. Ulan be. Alamadım topu. Wan-Bissaka çok güzel aldın. Bruno Fernandes. Naniye. Nani. Lan senin ben kafanı... Lan oğlum. E yok yani. Ay geri zekalı ya. Bomboş kaçırdı. Yani. Kimsenin güzel güzel bir şekilde kaçtığı yok ki abi. Kime atayım ben? Hiçbir şey yok. Koş. Hernandez. Oy! Hernandez. Çekti vurdu plaseyi. Hernandez. İşte bu. Ama çok güzel çektim vurdum lan direkt. Tamam, full defans al. Al al al. Toplu savunma. Al lan onu. Çok güzel. Fernandes at bakalım. Fernandes Hernandez karışıyor bir de. Offside değil mi? Offside değil miymiş? Lan ben onu offside diye vurdum. Neyse. Arkadaşlar bu maçı da kazanmayı bildik. Yine her zamanki gibi, şaka diyorum. Her zaman olmuyor. Ama neyse. Kazanmayı bildik. Videoyu beğenmeyi, hatırlatmayı yapayım arkadaşlar. Çünkü unutabiliyorsunuz bazen. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bay bay.